Ya hiçbir şey söylemeyecek misin? Konuşmadan öyle çekip gidecek misin?
Söyleyecek çok şey var da ağzımı bozmak istemiyorum burada.
Az önce içeride biz nasıl bir an paylaştık farkında bile değilsin. Az önce biz bebeğimizi
Allah belanı versin senin ya. Hala bebeğimiz diyorsun. Sen iyice zıvanadan çıktın Fırat. Ya sen hangi cesaretle bana böyle bir emrivaki yapabiliyorsun ya? Cevap ver. Hangi cesaretle kalkıp buraya gelebiliyorsun sen?
Sadece tek bir kez için bunu yaşamak istedim. Gerçek bir aileymiş gibi. Biliyorum senin için önemsiz, anlamsız, belki çocukça. İyi misin sen?
Allah senin belanı versin ya. Hala konuşuyorsun, karnıma ağrılar soktun, hala iyi misin diyorsun. Bana bak Fırat, eğer bir daha bugünkü gibi bir hadsizlik yaparsan...
İclal. Ne hadsizlik yapmış bu?
Eline ne oldu ya?
Sen şimdi boş ver elimi. Ne yapmış mı ha? Ne hadsizlik yapmış?
Yok bir şey yapmadı ya. Benim tersime geldi biraz. Tutturdu ben de gireyim ultrasona yeğenimi göreyim diye. E bana da abuk geldi yani. Bu benim mahremim sonuçta.
Ne olan? İşi gücü bıraktın. İclal'in kontrollerini mi takip ediyorsun?
Abartma sen de Yiğit'ciğim. Anla işte kolu için gelmiş o da. Tutturdu geleceğim de göreceğim diye azarı da yedi işte. Biz buna birini bulalım. Vallahi şunun haline bak. Çocuk özlemi var bunun herhalde. Ne konuşuyoruz acaba? Ne konuşuyoruz? Hadi gel. Gel acile gidelim.
Tamam sen git ben hallederim.
Yok hayatta olmaz ya. Sen aklımda kalacağına ben senin yanında kalayım. Hadi.
Geçmiş olsun.
Sana da.